Yapabiliyordum ben onu ya. Ha ha ha, izle izle chat izle. Wow. Uf, uf, bu işte el emeği arkadaşlar, bakın. Bak bu makro değil, el emeği. 12 GPS güzel.
Больше боли нет в моем сердце. Улетаю, рывками глотаю свободу.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar sonoyuncuda Bedwars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün başta da görmüş olduğunuz gibi makro muyum? Bugün sizlere bunu açıklayacağım arkadaşlar. Daha yukarıda da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar facecam mevcut. Facecam'den de elime bakabilirsiniz arkadaşlar. Makro muyum değil miyim görenirsiniz bu arada. Kanalımıza abone olan kullanıcı sayısı %74. Abone olmayan kullanıcı sayısı ise %20. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bu videonun da şifresi mouse. Yorumlara mouse yazan arkadaşların yorumunu da kalpleyeceğim. Bu arada videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Açıklama kısmında da Discord sunucum var. Çok şey istedim sizden de farkındayım. Hemen şunları alalım. Tamam mı? Yatağımızı kaplayalım abi. Sonra yan tarafa doğru yolumuzu yapalım. Şimdi arkadaşlar sonoyuncuda genel bir analiz yaptığım zaman herkesin makro açtığını ve G300S kullandığını gördüm. Tüm oyuncuların geneli G300S kullanıyor. Bazıları hariç. Bazıları Face Clicker kullanıyorlar. Makro programları falan kullanıyorlar. Adamın yatağını da kıralım. Oo, beleşkili adam AFK. Severim beleşkili. Heh, öldü. Arkadaşlar makro kullanan sayısı çok olduğu için insanlar öldükleri zaman <clears throat> kaybettikleri zaman VS'leri, ulan adam makro, ben de makroyu indiriyorum, ben de makro kullanacağım diyor. Ondan sonra adam başlıyor makro kullanmaya arkadaşlar. Sonoyuncuda makro bu şekilde çoğalmış anladığım kadarıyla. Ve böyle makrosuz oynayan oyuncu sayısı çok az. Kimsenin de günahını almayayım şimdi. Bunlardan bir tanesi benim arkadaşlar galiba, makrosuz bir şekilde VS'lere giden, fight atan. Öyle gördüm kendimde. Bana gelirsek ben makro kullandım mı? Hayır arkadaşlar, makro kesinlikle kullanmadım. Şu an zaten görüyorsunuz ekranda elimle. Ben bu fareyle oynuyorum. Böyle değişik değişik modları var. X-Gamer arkadaşlar. Ben bu arada arkadaşlar bu farenin böyle ışıklı mışıklı olması yüzünden almadım bu fareyi. Elime iyi oturduğundan dolayı, VS'lerde güzel oynadığım için bu fareyi bu yüzden aldım arkadaşlar. Size tavsiyem şu: VS'lerde, fight'larda elinize oturabilen, böyle kavisli olan fareleri almanızı tavsiye ederim. Çünkü kliği yaparken güzel yapıyorsunuz. Eğimi de güzel alıyorsunuz arkadaşlar. Mesela adam öldü. Bu şekilde kill alabiliyorsunuz çok rahat bir şekilde. Şimdi G300S'lerle VS attığım zaman arkadaşlar adamların bazılarını kesiyorum ya da bazılarını kesemiyorum. Makrosunu yazıyorum. Arkadaşlar bana adam maymun diyor, yamuk suratlı diyor. <laughs> Değişik değişik laflar atıyor. O yüzden arkadaşlar tavsiyem size şu: birisiyle makro, VS attığınız zaman makrosun, kolsuzsun yazdığınız zaman laf atarlar. Yani bunu yapmayın. Adamlar <laughs> onur kırıcı sözler söylüyorlar arkadaşlar. Şunu yapalım. Aa, birisi bizi tanıdı. Ömer Officials. Emre abi nasılsın? İyi sen? Wow. İyi sen yazak da çocuğa ayıp olmasın Emre.
Oğlum ya mesaj atamıyorum ya. Bu arada arkadaşlar bu farenin driver yazılımı var ama ben bu farenin driver yazılımını bir kere indirip kurmuş insan değilim. Çünkü driver arkadaşlar saçma geldi bir tık. Kurabilseydim makro açacaktım ama kuramadım. Bir dönem makro kullandım. Evet. Ama artık makro kullanmamaya tercih ettim. Çünkü arkadaşlar YouTube'da bayağı bir büyüdük. Örnek bir insan teşkil edeceğimi düşünüyorum. Çünkü örnek bir insan olursam benim için daha iyi olacağını düşünmekteyim. Yani bize karşı doğru olmak istiyorum arkadaşlar. Yanlış bir şey yapmak istemiyorum. Ondan dolayı böyle bir karar aldım. Ama yapabiliyordum ben onu ya. Ha ha ha, izle izle chat izle. Wow. Uf, uf, bu işte el emeği arkadaşlar bakın. Bak bu makro değil, el emeği. 12 GPS güzel. Güzel. El emeği göz nuru arkadaşlar. Sizler de arkadaşlar makro kullanmayarak bunları yapabilirsiniz. El emeği göz nuru. Böyle yol çekebilirsiniz. Ama makro açmayın arkadaşlar. Makro çok kötü bir şey. Ayıp. VS'lerde ayıp. Delikanlı gibi bileğinizle kapışın arkadaşlar. El VS'si. Kimin bileği güçlü geliyorsa o kazansın fight'ı. Makrosuz oynayın oyunu. Zaten tek sıkıntımız şu an bütün hileler engellendi. Bir makro kaldı arkadaşlar oyunda. Bir makro olayını da çözebilirsek, tamam, milleti açtırmamaya çalışırsak daha güzel olur. Hem arkadaşlar jitter click yaptığınız zaman, bileğinizle oynadığınız zaman daha çok sarmıyor mu PvP'de sizi? Şahsen beni çok sarıyor arkadaşlar PvP atarken elimle oynamak. Böyle klik yaparak oynamak <gasps> daha çok sarıyor. Daha tatlı oluyor benim için. Sizlere öyle söyleyeyim. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Başka videoda başka bir şekilde görüşmek üzere. Bay bay.